Cam terasın daha önce ücretli olup şu an ücretsiz bir şekilde e, halka açık olması e, keyif verici. Bundan dolayı Büyük Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi'ne teşekkürlerimizi sunarım.
Cam terasın çok güzel bir hizmet olduğunu gördüm. Çok memnun oldum. Memleketimizin bu tür tanıtımlara, bugün bu tür hizmetlere ihtiyacı var. Ücretsiz olması bir de avantajdır.